Kardeşlerime selam olsun. Ebu Hüreyre radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Peygamber aleyhisselam bir gün kabristana uğrayıp şöyle buyurdu. Selam sizlere ey müminler topluluğunun diyarı. Ve biz de Allah dilerse muhakkak size ulaşacağız. Kardeşlerimizi görmeyi arzu ediyorum. Ashab, ey Allah'ın Resulü, biz senin kardeşlerin değil miyiz dediler. Peygamber aleyhisselam, siz benim arkadaşlarımsınız. Kardeşlerimse henüz gelmemiş olanlardır buyurdu. Bunun üzerine ashab, ey Allah'ın Resulü, ümmetinden henüz gelmemiş olan kimseyi nasıl bilir ve tanırsın diye sordular. Peygamber aleyhisselam, bilmiyor musun ki siyah atlar arasında yüzleri ve ayakları beyaz olan bir atın sahibi kendi atını bilmez, tanımaz mı buyurdu. Ashab, evet ya Resulallah, tabii ki tanır dediler. Peygamber aleyhisselam, ben de öyle tanırım. Zira onlar aldıkları abdestler sebebiyle mahşer meydanına yüzleri, el ve ayakları bembeyaz, parlak olarak gelirler. Ve ben de onları havzın kenarında beklerim. Ashabım, dikkat edin. Bazı kimseler benim havzıma yaklaştırılmayacaktır. Ben, haydi gelin diye çağıracağım, fakat bana, onlar senden sonra dini değiştirdiler denilecektir. Ben de yazık onlara diyeceğim. Müslim.